Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bizim grupla birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Herobrine Chamber diye bir mod oynuyoruz. Bilmeyenler varsa Herobrine'in verdiği görevleri yaparak onları tamamlamaya çalışıyoruz. İşte bir 30 tane görev veriyor. 30 tane görevi de yaparsanız ya da en çok yapan siz olursanız birinci oluyorsunuz gibi bir oyun işte. Şimdi hemen başlayalım bizim grupla. Buraya Herobrine burada. Yani başlayalım paintball. Bir sürü oyunun verdiği şeyler var. Ona oynamaya çalışıyorum. İyi oynayabilirim inşallah. Oha, 3 kişiyi aldım ben. Tamamdır. Yukarı bakalım. Bu da taktik, yukarı bakmak daha kolay. Geliyorlar. Geriye doğru gidelim. Geliyorlar. Ah. Tamam, patlayıcılardan kaç. Bu zor işte. Aa, evet, arkamıza geldi mi göremiyorsun. Ay! <laughs> 3 patlayıcının arasında kaldım. Hatta burada aslında buradaki... Aa, bu kolay, bu kolay, bu kolay. Tam yeri gördüm. Tamamdır. Tamam, ben yaptım. Savaş. Tak tak. Hayır, hayır, hayır. Abi direkt bana daldılar. Evet, şu an Emir kaçıyor adamdan. Emir vur adamı. Emir düşme, Emir düşme. Ah. Emir öldü. Elif ölmüş yoktan. Bu adamlar ne yapıyor orada, geziyorlar. Oyun amacı zaten gezmek. Herobrine'e gidelim. Vay. Ya oyna. Sadece eğil. Ha, bir tane adam elendi. Evet arkadaşlar, bu videoya 6 like gelirse devamını getireceğim videonun. Renk maçı. Hayır, maviler alacak. Ya kırmızılar alabilir belki ya. Ha, ben kırmızıların arkasını takip ediyorum ki bir şey olmasın. Abi yani maviler kazandı. Hayır, düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Ya. Puanınız kaç? 5 mi senin var? Benim de 4. Ben düştüm burada ya.
Arkadaşlar bir sonraki bu video 6 like gelirse bir sonraki videoda TNT Run çekmeyi düşünüyorum. Güzel koşu oyunu böyle. Bildiğin çok büyük bir videodur zaten. <clears throat> Abi çıkan. <laughs> Ya bu ne? Herkes birbirini dayaklıyor. Tokatlıyor. Abi neden direkt tokat atıyorsunuz? Çıkamadım bile. <clears throat> Okları bitirdik. 5 olacağım şimdi. Kardan adam kolay. En sevdiğim şey bu ya. Ve kardan adamımız hazır. Selam kardan adamı. Selam kardan adam. Selam. <laughs> Kardan adama bak. Evet. Ne fener eşyası hatırlamıyorum ki. Böyle mi? Nasıl ki? Hadi be, en sona düştüm ya. Çok zor ya. İki basamak kalmıştı benim. Yayla rakiplerini öldür. Emir. Eli. Ha. Ah, adam geldi beni okla vurdu. Beyaz koyun. Ah, dibimde çıktı. Yes. İlk defa bu bölüme geçti bu videoda. Hayır, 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 hayır. Aha düştü. Kaç, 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 kaç. Koş, koş. <laughs> Tamam neyse devam edelim. Kaç, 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 kaç. Hunger Games'e çekebilirim bundan sonra. Tabii 6 like gelirse. 6 like gelirse. 6 like gelmez büyük ihtimal. Çünkü daha önceki Minecraft videosunda 2 geldi. <laughs> Elmas bu. Hayır. Elmas görmüştüm, alamadım. Ya buldu hemen kız ya. Dümdüz gidiyorum, hiçbir şey yok ya. Belki onun bir altında var. Ne ya bu ne? Hiçbir yerde yok. Süt sağ kolay. Ah. Hedefe isabet et. Nerede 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 Zafer? Evet tamamdır. Kırabiliyor muyuz? Heh, tamam. Ladin odunu. Hangisi ladin odunu? Abi kırmama izin verir misin? Ha tamam, son anda kırdım. Emir arkandayım senin. Ay.
Aa. Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Kafaya taktım 4 tane yeşilli düşmüyorsun. Çık çık yukarı çık. 13 puanım var. 21 puan yapan nasıl yap? Aa, hayır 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 hayır, oraya yetişemem. Ha, tam <laughs> ya, neden en uzaktayım ben? Aa, düştüm. <laughs> Kardan adam yap. Tamam. Tamamdır. Kolaydı. Kar topu. Kar topu. Kar topu. <laughs> Blokla saldırıyor. <laughs> Çık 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 çık. Tamamdır. Bu en kolayı ya. Bir de lava atla. Hayır hayır. Hayır. Ortaya geçebilsem <laughs> düşürdüler. Ortaya geçebilsem ve direkt bana dalıyorlar ya. Ey, geziyorum. Hadi Herobrine'e gidelim. Herobrine amca. Herobrine oradayız, tamam. Gözünü camdan yapmışlar. Lan. <laughs> Pembe koyun kız. Heh, en karşına çıktı. Evet, videoda iki kere hiç kazanamadığım şeyi kazandım. Yok, bir tane turuncu vardı sadece. 10 kişi bir tane turuncuyu yakalamaya çalışıyoruz biz burada şimdi. Ay. Okları bitir. Tamamdır. Wey. Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitirelim artık. Video güzel geçti. Bu videoya 6 like bekliyorum. Ondan sonra ya Hunger Games çekerim ya da TNT Run çekerim. Yorumlara yazın siz. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.